Arkadaşlar merhaba. Degate'nin bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresine bakarsak her iki çeyrekten daha aşağı bir performans olmuş. İyi olmuş yani bu. Net işletme sermayesinde açık var mı? Yok, şu anda açık yokmuş arkadaşlar. Eksiden artıya geçmiş. Net borca bakalım. Net borç bir önceki çeyrek 31 milyon nakit varmış. 92 milyona yükselmiş. Nakitler biraz artmış. Nakit akışa bakalım. Nakit akış tablosu da iyi, fena değil sevgili arkadaşlar. Yatırım yapmış mı? Bakıyoruz, yok. Bütün içine çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil. Stoklar %9.33 oranında azalmış. Yabancı para pozisyonu artıda arkadaşlar ama ciddi bir oran değil. Dolar aşağı ve yukarı gidişi şirket çok da olumsuz yönde etki etmez. Yani toparlamış şirket bu konuda. Evet, etkinlikler fena değil, normal. Sınıfı geçti. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu rakamlar neyi ifade ediyor? Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyrek ve performansını gösteriyor. Örneğin hasılat 2023'e 6'da 514'ten 614'e %19 yükselmiş. 9'da %67 oranda azalmış. Sonra tekrar artıya geçmiş, artıya geçmiş ve en son çeyrekte yeniden düşüşe geçmiş arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %614 hasılat yaparken şu anda bu oran 675'e yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 589'muş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Evet, hasılat her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK geçen sene 24.11'den 49'a yükselmiş. Bir önceki çeyrek 12'ymiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Net kâra bakalım. Net kârdan olmuş. Geçen sene 7.05 net kar ederken şu anda 8.8 oranda bir zarar olmuş. Bir önceki çeyrek de zararmış 7.52. Dolayısıyla zarar da artmış her iki çeyreğe göre. Dikkat ettiyseniz şirket hiç kar yapmış mı? Hayır. Bir tek 24'e 6'da bir kar, net kar yapmış. Hep zarar, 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 zarar. Neymiş şirketin derdi? Faaliyet dışı giderler arkadaşlar. Faaliyet dışı giderler ayyuka çıkmış yani. Özellikle finansman gideri bunun en başta 161 milyon bir kayıp var.
Parasal kayıp kazançtan kayıp yapmış ama çok fazla değil. Bir de ertelenmiş vergisi var. Bu tahakkuk olmuş ama tahsil olmamış. Yani anlayacağınız şirket satışlarını arttırmış, FAVÖK'ünü arttırmış ama net kâra gelince maalesef sınıfta kalmış. Faaliyet dışı gider kaydetmiş arkadaşlar. Özellikle finansman giderini kaydetmiş yani. Bunun baş aktörü bu. Çeyreksel öz kaynak büyümesine bakalım. Orada ne yapmış? Geçen yıl 14.27 oranda büyürken şirket şu anda 2.39 oranda bir küçülme kaydetmiş. Üstelik burada 6.43 bir değerlendirme varken bile, o da olmasa işte düşünün 8, 8.5, 9 gibi bir zarar oluşacaktı. Evet, geçen senekinden oldukça kötü. Bir önceki çeyreğe toparlamış. Düşüş en azından az bir şey toparlamış. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl 33'müş. Şu anda 31.9, bir önceki çeyrek 32.7'ymiş. Yani burada bir standart gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. Çarpanlara bakalım. 5 yıllık en düşük FK'sı anlamlı değilmiş. Yani eksiymiş. Şu anda yine eksi. 5 yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri 1.28'miş. Şu anda 10.23, en düşüğün 7.99 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi maalesef anlamsız, yani negatif olmuş. Halka açıklık oranı 38. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para 912 milyon. Bu kadar berbat bilançoya rağmen niye fiyat böyle gitmiş? İşte onun nedeni de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 912 milyon tamamını almak için halka açığın para ve çok cüzi bir para. Bu nedenle ne oluyor? Hisse zıvanadan çıkıyor. Temelle hiç alakası olmayan fiyatlara gidiyor. Şu anda da hiç de alakası yok temelle. Hiç alakası yok. Fiyat hareketine bakarsak 82.50 zirvesi, işte şu anda zirvesinde. Geçen yıl bu zamanlar 43.52'miş. Oradan alan %83 para kazanmış. Buradan alan kazanmış. Buradan alan kazanmış. Buradan alan kazanmış. Evet, bir yıl içerisinde yatırımcısı nereden alırsa alsın para kazanmış. Dediğim gibi bilanço hak getire, bilançoyla hiç alakası yok. Hisse resmen Las Vegas hissesine, yani kumar hissesine dönmüş. Artık ne olur onu bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar etkinliklere baktık, faaliyetlere baktık. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Biz geleceği tahmin edeceğiz ve gelecekle ilgili bir öngörüde bulunacağız. Evvela bir önceki çeyrek ne kadar yanılmışız ona bakalım. Ben 8.05 gelecek demişim.
Benim beklentimden 2.9 aşağı gelmiş, 7.82 gelmiş. Ben de bunu bilmişim yani. Çünkü %10'u geçmemiş hata. Şimdi 7.82 defter değeri, ben 7.84 bekliyorum. Yani çok hiçbir şey beklemiyormuşum, açık söyleyeyim yani. Büyümesi çeyreklik 7.99, ben 0.29'a kadar düşeceğini öngörmüşüm bir sonraki çeyrek. Fiyatı 80 lira, benim bulduğum değer 6 lira 25 kuruş. Yani gördüğünüz gibi neredeyse 13 katı oluyor. 13 katı yok adam fiyatlıyor. Evet, temel bir gerekçe yok arkadaşlar. Yani işte siz de görüyorsunuz şurada. Var mı temel bir gerekçe? Yok. Ama hissenin fiyatı gidiyor mu? Evet gider. Değer olarak bu paraları yapmaz arkadaşlar, bunu size söyleyeyim. Ama fiyat gidiyor. Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle aykırı aykırı giden şirketler en sonunda balon patlıyor. Her şeyin bir patlama zamanı vardır. Patladığı zaman da en az %80, %90 size yatırımcısına zarar veriyor ve yatırımcı uzun sürede orada bekliyor. Her 100 lirası 1 liraya düşene kadar. Ancak kesinlikle hep böyle olur. Böyle olmuştur. Bundan sonra da böyle olacak yani. Bunun kaçarı kuçarı yok. Bu şirkette bir şey yok ki 80 liradan fiyatlayacak. Herhangi bir gerekçe yok. Bir bilançoya dair. Ne olmuş dedim al işte birileri girmiş buraya, istediği gibi götürüyor. Daha ne kadar götürürler bilmiyorum. Gitmez de diyemem. 80'den 180'e gider, 1 milyon 800'e gider. Benim bunu bilmem mümkün değil. <clears throat> Pardon. Pardon arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir iddiam da yok zaten. Fiyat 6 liraya gelecek ya da 80'den daha yukarı gitmez diye. Karar sizin. Yani hisse bildiğiniz temel verilere hareket etmeyen bir kumar hissesine dönmüş yani. Orada da iyi kumar oynayan kazanıp oynayamayan da parasının %90'ını kaybeder, masadan kalkar. Karar sizin arkadaşlar. İster alırsınız, ister satarsınız, ister tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Benim hiç umurumda değil. Yaptığınız kazanç da kaybınız da umurumda değil. Buraya yatırıp kazanana helal olsun derim ama kaybeder ağlamasın ha. SPK nerede falan demesin. SPK'lı bir mesele değil bu. Bu balon ya, bildiğiniz ya. Balon yani. Evet, ben olmamış diyorum. Bundan sonra karar sizin. Olmamış da demiyorum. Olmamış, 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 olmamış diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.